Olamaz.
Orada. Dur biraz, bir terslik var.
Hadi Mino, başarabilirsin. Hadi, hadi koş. Hadi, hadi koş.
Mino, onu bırakmalısın.
Başaramayacaklar.
Onu bırakmak zorundasın.
Ama sonra.
Aferin sana. Kendini öldürmeyi başardın.
Ne dedin sen? Ona ne oldu?
Neye benziyor? Onu soktular.
Başına ne oldu?
Yapmam gerekeni yaptım.
Tamam, tamam. Onu kaldırmama yardım et.
Gitmemiz gerekiyor. Labirent değişmeye başladı bile.
Hey Mino! Onu burada böyle bırakamayız.
Hadi. Tamam. Dur tamam, onu yere indir. İndir onu. İndir. Bu böyle olmayacak. Gitmemiz gerek. Gitmemiz gerek.
Neden bahsediyorsun? Bir şeyler yapmalıyız. Onu saklamamız gerekiyor.
Nereye?
Ne diyorsun? Onu götürebileceğimiz hiçbir yer olmadığını mı söylüyorsun yani?
Beni dinle mankafa, tamam. Etrafına bir bak. Gidecek hiçbir yer yok.
Anlamıyorsun. Biz zaten öldük.
2. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gitmeliyiz.
Ne yapıyorsun?
Gitmemiz gerekiyor. Gitmemiz gerekiyor.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır.
Sonra bağlayacağız.
Hayır, hayır, hayır.
Benimle kal, tamam mı? Benimle kal, çok az kaldı, bitmek üzere. Hadi lütfen biraz daha.
Üzgünüm çaylak.
Yapma. Dino!